Arkadaşlar merhaba. Bir videoda daha birlikteyiz inşallah. Ben her hafta bir video çekmek istiyorum. Ee, fakat bir türlü bunu oturtamadım açıkçası. Ee, bazen yazmak istiyorum. Bazen okumak istiyorum. Ee, bazen düşünmek, derin düşüncelere dalmak daha cazip geliyor. Bazen susmayı, bazen dinlemeyi tercih ediyorum. Bazen de evet biraz anlatayım, biraz konuşayım <laughs> diyorum. O yüzden bir türlü zamanı tutturamıyorum. Tamamen spontane ve doğaçlama gelişiyor her şey. İnşallah e, buna da bir çeki düzen getirebilirim diye düşünüyorum. Dün bir video çekimi yaptım fakat e, üst kat komşum sağ olsun bir matkap sesiyle <laughs> olaya müdahil oldu. E, benim tüm dikkatim tamamen dağıldı. Sonra içime sinmedi. O şekilde paylaşmak vesaire. Nasip kısmet bu zamanaymış. Ben her şeyin olması gereken zamanda olması gerektiği gibi olduğuna inanıyorum. Demek ki dün için de böyle olması gerekiyormuş. Tam Arife'nin öncesindeyiz. Bayramın öncesindeyiz. Sosyal medyada, reklamlarda, internette, televizyonda, her yerde şu an bir bayram <clears throat> mesajlaşması var. Bazı şeyleri çok samimiyetsiz buluyorum. <laughs> Olayın aslında giriş kısmı burası. Bazı şeyleri çok samimiyetsiz buluyorum. Ne alaka derseniz. <clears throat> Geçirmiş olduğumuz şu süreç, şu sosyal mesafe kavramı, e, sosyal mesafe, yani başkalarıyla kendimiz arasında e, kendi sağlığımızı ve onların kendi sağlığını koruyabilmeleri açısından bir mesafe koymak anlamında şu anda e, yaşıyoruz bunu. Hem kendimizi korumaya hem de karşımızdaki, etrafımızdaki insanları korumaya çalışıyoruz. Mesafeli davranarak. Bu sosyal mesafe kavramı, sosyal e, mesafeden anladığımız şey e, beni aslında çok etkiledi. Yani keşke dedim, İnsanlar bir farkında olsa. Niçin böyle düşünüyorum? Yıllar önce insanların e, birbirlerini görmek için uzun seyahatler yaptıkları, hatta insanların eğitim almak için, ilim öğrenmek için böyle atla, eşekle, <laughs> kervanla yolculuk ettikleri zamanlar ister istemez sürekli zihnimde canlanıp canlanıp duruyor. Bir şey öğrenebilmek için, birisine kavuşabilmek için, bir yere varabilmek için harcadıkları zaman, emek ve çaba e, sürekli e, benim zihnimde bir yankı buluyor. Sürekli bunu hatırlıyorum. Şimdi şu an bakıyorum, herkes her şeye ulaşabiliyor. Kara hava araçlarımız, deniz araçlarımız, hava araçlarımız, birbirimize fiziksel anlamda ulaşmamız inanılmaz kolay. Birbirimize teknolojik anlamda ulaşmamız inanılmaz kolay. Telefonla görüntülü konuşmalar yapıyoruz, yazışıyoruz, mesajlaşıyoruz, mailleşiyoruz. Artık insanın insana hani ulaşmaması, birisinin bir yere varamaması gibi bir şey aslında söz konusu değil bulunduğumuz çağda. Fakat çok ilginç olan bir şey var ki birbirimizi anlamıyoruz. İnsan insana ulaşamıyor. İnsan insanla iletişim kuramıyor. Gözlemliyorum, okuyorum, inceliyorum. Marketlerde, alışveriş yerlerinde, caddede, sokakta, sosyal medyada yazışmalara bakıyorum. İnsanların tavırlarına, üsluplarına, beden dillerine bakıyorum. Biz aslında hep böyleydik diyorum. Yani belli bir yerden sonra her şey koptu. Her şey çok hızlı değişti ve insan insandan koptu. Ben hatırlıyorum ki benim gibi pek çok hatırlayan da vardır. Eski bayramlar, eski Ramazanlar, eski sohbetler. Şunu hatırlıyorum, biz size çay içmeye geldik. Biz size sohbet etmeye geldik. Şunları hatırlıyorum, bir ailede e, televizyon varsa bile televizyon kapalı. İşte anne, baba ve iki çocuk olarak düşünelim bunu. Çekirdek aile olarak düşünelim bunu. Yemekte işte günün, e, gün içerisinde ne yaşanıldıysa, ne yapıldıysa onların konuşulduğu hayata dair ama siyaset, ama politika, ama spor. Hayata dair bir şeylerin konuşulduğu, sohbet edildiği, bu sohbetlerin yemekten sonra çaylara kadar devam ettiği, komşuların geldiği, devam ettiği, konuş, sohbetin bu şekilde aktığı zamanları hatırlıyorum. Ve bu sohbetlerde dedikodu yoktu. Yani bu sohbetlerde ya falancanın kızı da filancaya kaçtı. Ya falanca da işte bu sene yaz tatilinde şuraya gidiyor. Ya da işte şu, şu da tuttu yeni bir ev aldı da o da arabasını değiştiriyor da. Bunlar yoktu. İnsanlar <clears throat> zamanlarını çok keyifli geçiriyorlardı. Fikirleri konuşuyorlardı. Duygularını, düşüncelerini içtenlikle anlatıyorlardı. Samimiyetle ifade ediyorlardı.
Biz şimdi mesafeleri aştık, kilometreler aşıldı. Fakat birbirimize değemiyoruz. Birbirimize dokunamıyoruz. Birbirimize kalben uzaklaştık. Birbirimize ruhen uzaklaştık. Birbirimizden zihnen uzaklaştık. Mektup arkadaşlarım vardı. Çocukluğumda mektuplaşırdım. Mektuplaşmak benim için çok özel bir şeydi ve ben o mektupları hala saklarım. Ee, özlem ve hasretle ellerinden öperim ya da saygı ve sevgilerimle yanaklarından öperim dediğim mektupları hatırlıyorum. Ve bu tarzda bu jenerasyonu bir parça yaşamış insanlarla da sohbet ettiğimde onlarda da aynı hasreti ve aynı özlemi görüyorum. Aynı tespiti yakalıyorum. Duygularımızı ifade ederken zerafetten yoksunuz. İncelikli kelimelerden, sevgi dolu sözlerden. O mesafeli ama sıcacık kelimelerden yoksunuz. Mesajlaşmalara bakıyorum. Teşekkür ederim T Ş K ile geçiştiren insanlar olduk. Her şeyden tasarruf ediyoruz. Artık herkesin altında aracı var. İstediğiniz yere istediğiniz zamanda gidebiliyorsunuz, görüşebiliyorsunuz, edebiliyorsunuz. Her şeyi kısalttık. İletişim daha hızlı, ulaşım daha hızlı. Her şey hızlı, her şeyden tasarruf ettik de tasarruf ettiğimiz şeyler nerede diye düşünüyorum. Samimiyeti göremiyorum. Yani bizi biz yapan şey. Aklıma bazen <clears throat> şarkı sözleri geliyor. Türküler geliyor. Geçenlerde de mesela <laughs> böyle bir şey aklıma geldi. Bak içime gör beni. Bak içime gör beni diye bir türkü vardı. Ben bir on beş sene önce falan herhalde duymuşumdur, dinlemişimdir. Çok da sevdiğim türkülerden birisidir. Aynı şekilde Neşet Ertaş'ın olsa gerek, yanlış hatırlamıyorsam Neşet Ertaş'ın olması lazım, evet. Kalpten kalbe bir yol vardır. Kalpten kalbe bir yol var. Şimdi buralardan buralara nasıl geldik?
Demek ki diyorum, kalben iletişim kuramıyoruz. Ruhen iletişim kuramıyoruz. Ama oysa ki şunu biliyorum. Yanımızda olmasalar da, bizden kilometrelerce uzaklarda da olsalar, içimizde hissettiğimiz insanlar var. Yıllarca görüşmesek, birbirimizden bir şekilde kopsak bile yıllar sonra bir araya geldiğimizde daha dün gibi sarıldığımız, daha dün gibi ilişkimize devam ettiğimiz insanlar var. Duygu hep aynı. Geçmişte de böyleydi. Ulaşamadığınız insanlar, ulaşamadığınız, yaşayamadığınız şeyler vardı ama hepsi içinizdeydi. Ve o kadar derin yaşıyordunuz, o kadar derinden hissediyordunuz ki iki cümleyle hepsini çok güzel bir şekilde ifade edebiliyordunuz, anlatabiliyordunuz. Bütün duygunuzu, bütün özleminizi, hasretinizi ya da hissettiğiniz duygu her neyse, sevginizi, aşkınızı ifade edebiliyordunuz. İki cümle her şeye yetiyordu. Bütün mesafeleri kapatıyordu. Bütün uzaklığı, hepsini örtebiliyordu, hepsini giderebiliyordu. Göremiyordunuz, ulaşamıyordunuz, sarılamıyordunuz, kavuşamıyordunuz, varamıyordunuz ama insan kalben her şeye sahipti. Her şey kalbindeydi, her şey içindeydi, her şey ruhundaydı. Eksikliğini, noksanlığını hissetmiyordu. Arayışları yoktu. İnsanlar yıllarca birbirlerini beklediler. Aşklar var bu şekilde. Sevgi, saygı, sadakat. Yıllarca birbirinin yolunu gözlemiş. Yıllarca birbirine hasret yaşamış. Ne sevgisi eksilmiş, ne saygısı azalmış, ne bir sadakatsizliği söz konusu olmuş. Nereden nereye? İçi boşaltıldı. Artık şarkılarda bile duygularımızı çok ruhsuz bir şekilde ifade ediyoruz. İletişim kuramıyoruz. Kalben iletişim kuramıyoruz. Kalben birbirimize dokunamıyoruz, değemiyoruz. Ruhumuz aç. Ruhumuz aç. Ruhumuz aç olduğu için günlük ilişkiler, günlük diyaloglar bizi doyurmuyor, bizi tatmin etmiyor.
Şimdi bayram, işte uzağız, birbirimize sarılamayacağız, edemeyeceğiz falan deniliyor. Evet, gerçekten çok ikiyüzlüce buluyorum. Çünkü insanlar çok uzun zamanlardır bayramlar, bayram tatillerini üzerine işte hafta sonuyla da birleştirip zaten büyük şehirlerden gidiyordu. Bunu büyük şehirlerde yaşayan insanlar için çoğunlukla düşünüyorum. Genelde zaten de bu şekilde. Kimsenin öyle aman aman birbirini ziyaret ettiği, komşuculuk yaptığı, akraba ziyareti yaptığı, büyüklerini aradığı, sorduğu, gittiği, ziyaret ettiği, elini öptüğü falan aslında yok. Biz çok uzun zamandır birbirimizden uzağız aslında. Gerçekten uzağız. İşimiz düşmeden kimseyi aramıyoruz. Başımız derde girmeden kimseden yardım istemiyoruz. Çıkar ve menfaat ilişkisine dayalı ilişkiler yaşıyoruz. Duygusuz ve ruhsuz ilişkiler yaşıyoruz. Özeti bu. Dolayısıyla kalben hep açız, ruhen hep açız. İnsan insana değemiyor. İnsan yan yana bile olsa, yan yana bile dursa, insan birbirine dokunduğunu sanıyor ama aslında birbirine dokunmuyor. Biz kalben birbirimizi hissetmeyi, kalpten ve yürekten sevmeyi, kalp gözüyle görmeyi unuttuk. Bizim ruhumuz çok köreldi. Ee, bizim kalbimiz e, çok boşaldı, çok boşaltıldı. Dilerim şu zamanda, şu süreçte, şu sosyal mesafe adı altında insanlar biraz bunu fark ederler. Aslında çok uzun zamandır birbirimize uzak olduğumuzu, çok uzun zamandır içten ve samimi ilişkilere hasret kaldığımızı, ilişkilerimizde kendimiz gibi olamadığımızı, kendimizi olduğumuz gibi ifade etmekten korktuğumuzu, çekindiğimizi umarım fark ederiz. Umarım aslında e, sevgi dolu ilişkiler, anlayışlı, hoşgörülü ilişkiler, yaşamaya aç olduğumuzu anlarız. Çok uzun zamandır aslında fiziksel olarak değil ama ruhen çok yalnız olduğumuzu, ruhen ve kalben birilerine dokunamadığımızı, birilerinin de bize dokunmasına izin vermediğimizi umarım fark ederiz. Umarım Eski zamanlarda olduğu gibi birbirimizi kalp gözüyle görürüz. Birbirimizi ruhen görürüz. Birbirimizin gözünün içine baktığımız zaman aklından geçeni okuruz. İçinden geçeni hissederiz. Umarım bu sürecin sonunda çok daha güzel, çok daha sevgi dolu, çok daha içten ve samimi ilişkiler yaşarız. Bu vesileyle de bayramımızı kutlamak istiyorum. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah en kısa zamanda başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi kalpten ve yürekten selamlıyorum. Hoşça kalın.